Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ATV'nin sevilen dizisi Kuruluş Osman hakkında konuşalım. Yayınlanan yeni bölüm fragmanında Osman Bey'e Bilecik Kalesi'nde düzenlenecek suikastin bahsinin geçmesi dikkat çeker. Osman ise gözünü karartmış ve bildiğini okumaya kararlıdır. Bala ise fetih için çok heyecanlıdır. Bilecik Kalesi'ni almak için verilen savaş başarılı olmayacaktır. Kuruluş Osman yeni bölümde neler olacak? İşte Kuruluş Osman yeni bölüm fragmanı. Bozdağ film imzalı ATV'nin kurgusal tarih dizisi Kuruluş Osman yeni bölüm fragmanı yayınladı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Güle güle.